Merhaba arkadaşlar. Sol. Sayın Kara Kuvvetleri Komutanım, Kara Kuvvetlerimizin değerli mensupları, sizleri bakanlığımızda ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Hoş geldiniz. Geçmişte büyük bir gurur ve onurla komutanlığını da yaptığım Kara Kuvvetlerimizin 2233. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle sizlerle birlikte olmaktan da ayrıca büyük bir memnuniyet duyuyorum. Değerli arkadaşlarım, milattan önce 209'da Metehan'dan temelleri atılan Kara Kuvvetleri Komutanlığımız, binlerce yıllık köklü geçmişini modern kuvvet yapısı ve üstün muharebe tecrübesiyle birleştirerek emsalleri arasındaki seçkin ve saygın konumunu her geçen gün pekiştirmektedir. Tarihe adını altın harflerle yazdıran Kara Kuvvetlerimiz, tüm komutanlarımızın ve fedakar personelimizin gösterdiği büyük gayret ile hudutlarımızın güvenliğinin sağlanmasından, terörle mücadeleye kadar kendisine tevdi edilen tüm görevleri büyük bir başarıyla icra etmektedir. Ayrıca Kafkaslardan Balkanlara, Karadeniz'den Afrika'ya kadar bölgesel ve küresel barışın tesisi için ayak bastığı her coğrafyada ülkemizin hak ve menfaatlerini korurken dost ve müttefik ülkelere de destek olmaktadır. Bugüne kadar üstlendikleri tüm bu görevleri büyük bir adanmışlık duygusuyla ve üstün başarıyla yerine getiren Kara Kuvvetlerimizin siz kahraman ve fedakar personelini yürekten kutluyorum. Değerli arkadaşlarım, ülkemizin uluslararası alanda etkin roller üstlendiği, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin son bir asrın en kapsamlı faaliyetlerini icra ettiği bu süreçte, Kara Kuvvetlerimiz de aynı etkinlik ve yoğunlukta faaliyetlerini sürdürmektedir. Gururla ifade etmeliyim ki Kara Kuvvetlerimiz, köklü tarihi, yetenekli personeli, üstün teknolojisi, elde ettiği büyük başarılarla ülkemizin iftihar kaynağı haline gelmiştir. Şu hususa dikkatinizi çekmek isterim ki bugünlere kolay gelinmedi. Sizler gibi nice kahramanlar Kara Kuvvetlerimizin bu uzun ve meşakkatli yolculuğunda önemli bir mihenk taşı olan Milli Savunma Sanayi hamlemizin gelişmesi için büyük gayret sarf etti, mücadele verdi. Geldiğimiz bu seviyeyle gurur duymak hepimizin en doğal hakkıdır. Birbirinden değerli ve kritik projeleri hayata geçiren savunma sanayimiz, hava ve deniz kuvvetlerinde olduğu gibi kara kuvvetlerimizde de envanterine her geçen gün yeni ürünler dahil ederek ordumuzun imkan ve kabiliyetlerini artırmaktadır.
Bizlere düşen en önemli görev de başarının bir varış değil, bir yolculuk olduğunun bilinciyle kara kuvvetlerimizi ve kahraman ordumuzu en gelişmiş, en modern silah, araç ve gereçlerle donatmaya devam etmektir. Zira içinde bulunduğumuz kaotik güvenlik ortamı ve yaşanan krizler, ülkemizin hak ve menfaatlerini tavizsiz bir şekilde koruyabilmemiz için her açıdan güçlü, etkin ve caydırıcı bir kara kuvvetlerine sahip olmamızı zorunlu kılmaktadır. Bu çerçevede şanlı ordumuzu ve ülkemizi daha da ilerlere taşımak için bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da azim ve kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, bütün bu eşsiz gayretlerin neticesinde gönül rahatlığıyla ifade etmek isterim ki bugün dünden daha güçlü, çok daha kararlıyız. Tüm bu faaliyetlerdeki üstün çabalarınızdan dolayı sizlerle ne kadar gurur duysak azdır. Sizleri çok seviyoruz ve sizlere güveniyoruz. Ülkemizin iftihar kaynağı olan kara kuvvetlerimizin, Cumhuriyetimizin ikinci asrına başladığımız bu tarihi dönemde ve Türkiye Yüzyılı vizyonumuz doğrultusunda sahip olduğu imkan ve kabiliyetler ile sizler gibi yetenekli personelin ortaya koyacağı gayretler ile büyük başarılara imza atacağına ve asil milletimizin gurur kaynağı olacağına yürekten inanıyorum. Bu vesileyle Metehan'dan Sultan Alparslan'a, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten bugüne kadar kara kuvvetlerimizin ulaştığı bu üstün seviyeye gelmesinde emeği geçen, katkıda bulunan bütün komutanlarımızı ve kahraman personelimizi minnetle anıyorum. Başta Kara Kuvvetleri Komutanımız olmak üzere tüm seçkin personelimiz ile silah ve mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Kara Kuvvetlerimizin 2233. Kuruluş Yıl Dönümünü bir kez daha kutluyorum.